Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bildiğiniz ya da bilmediğiniz kadarıyla ben kanala bir on iki gün falan ara vermiştim. Sonradan arkadaşım, e, arkadaşıma verdim bu arada kanalı bilmiyorsanız. Arkadaşım da e, kanala geri devam edemeyeceğini söyledi ve kanalı bana geri verdi. Yani kanala bundan sonra eskisi gibi ben devam edeceğim. Ve bugün e, gelen P K X D'nin altıncı yıl spoiler, altıncı yıl dönümü spoilerlarını inceleyeceğiz. O zaman çok fazla uzatmadan spoilerları incelemeye geçelim. Öncelikle güncellememizin kapağı bu şekilde olacak. Yani bence güzel. altıncı yıl dönümü pastası falan da var işte, görüyorsunuz zaten. Arkada bir sürü spoilerlar var. Bunlar da ilerleyen zamanlarda gelecek şeyler de var hatta. Tamam, o zaman e, diğerine geçelim. Böyle bir evimiz gelecek. Yani ne yalan söyleyeyim, ben evi beğenemedim. altıncı yıl dönümüyle yani pek alakası yok. Güncelleme konseptini de sevmedim zaten o kadar da. Yani dış görünüş olarak iyi ama altıncı yıl dönümüne uygun değil bence. Ve güncellememiz için de yeni bir dans getirecektir ama tam olarak ne oldu tabii ki de belli olmuyor. Gelince göreceğiz. Ve bir de tabii ki de yeni pet botlarımız geliyor. Pet botlarda gözüme bu arada şurada rengarenk lavabo var. Muhtemelen o çok değerli olabilir yani bilmiyorum. Çıkma olasılığı e, en düşük olacak kesin. Yani bu da güncelleme için pek uygun değil aslında ama iyi olabilir yani. Ve bir de tabii ki de yepyeni kıyafetlerimiz geliyor. Ee, kıyafetler yani ben bunu da pek beğenmedim ya. Bu güncellemeyi nedense pek sevmedim. altıncı yıl dönümü altıncı yıl dönümü hissi vermiyor nedense. Normal bir güncelleme gibi hissettiriyor. Kıyafetleri de yani klasik geldi. Bir kıyafetler arasında şu iki kıyafet arasında bir saç sevdim, kızın saçını. Onun gerisini pek sevmedim. Ve yepyeni e, Sadık Dost şapkamız geliyor. altıncı yıl dönümüne özel tabii ki de. Ve yepyeni e, bir yoldaş geliyor. Yani ben bu yoldaşı pek de sevmedim. Bunun ne olduğunu ben de anlamadım. Bakın geçin öyle. Ve güncellememizin olmazsa olmazı pastamız geliyor tabii ki de. altıncı yıl dönümü pastası bu şekilde. Yani ım, klasik, sevdim de sevmedim de yani ortası. Sizce bu güncelleme nasıl olacak? E, spoilerlara bakarak yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana göre ortalama yani o kadar da sevmedim de. Çünkü altıncı yıl, yıl dönümü vibe'ı vermiyor güncelleme bence. Normal sıradan bir güncelleme gibi hissettiriyor. Yani siz sevdiyseniz bir şey diyemem tabii ki. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve elli kişilik otuz elmas kodu veriyorum size. Güle güle kullanın. Kodu e, kullananlar yorumlarda belirtebilir. Lütfen bu arada kodu sadece bir hesabınıza alın. Diğer kişilerin hakkına girmiş olmayın lütfen. O zaman çok fazla uzatmamıza gerek yok. Videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.